Selamlar. Hikayemiz başlamak üzere ve ben bu macerayı sizinle paylaştığım için çok heyecanlıyım. Beni ve kanalı desteklemek çok kolay. Abone olun, videoyu beğenin ve hikaye hakkındaki o değerli yorumunuzu bırakın. Şimdiden teşekkürler. Hazırsanız başlıyoruz. Şanlıurfa platosunun tozlu rüzgarı 12.000 yıllık taşın soğukluğunu taşıyarak yayıyordu. Burası Göbeklitepe'ydi. İnsanlığın bildiği en eski ibadet merkezi, bilimin ve inancın kesiştiği tarihin sıfır noktası. Milyonlarca yılın sessizliği, devasa T şeklindeki dikili taşların etrafında titreşiyordu. Her bir taş, oymalarıyla, yılanlarıyla, akrepleriyle o döneme ait olması imkansız bir bilgi fısıldıyordu. Buradaki sır, yerleşik yaşamdan, tarımdan, hatta seramikten bile önce göçebe avcıların neden bu anıtsal tapınakları inşa ettiğiydi. Bilimsel akıl bu boşluğu dolduramıyor, boşluk da mistik bir enerjiyle doluyordu. Kazı ekibi lideri Doktor Elias Vural, çukurun kenarında durmuş, güneşin batışıyla turuncuya dönen taşı izliyordu. Onun için Göbeklitepe sadece bir arkeolojik alan değil, kadim bir bilmeceydi. Yıllarını bu bölgenin sembolizmine adamış, dikili taşlardaki gizli dizilimlerin ardında bir anahtar olduğuna inanmıştı. Elias'ın tutkusu her zaman mantığın sınırlarını zorlardı. Zira buradaki her keşif insanlık tarihini yeniden yazmayı gerektiriyordu. Ekibin jeofizik uzmanı Aylin Demir ise elindeki son teknoloji yer radarıyla GPR son taramayı yapıyordu. Aylin bilime adanmış, ayakları yere basan bir pragmatistti. Ancak son birkaç haftadır GPR okumaları mantığıyla çelişen veriler sunuyordu. En büyük ve en eski T şeklindeki dikili taş çiftinin tam merkezinin altında normal jeolojik formasyonlara uymayan yoğun ve düzgün hatlı bir anomalinin varlığını sürekli olarak tespit ediyordu. Veriler, toprağın altında insan eliyle yapılmış devasa bir kapalı yapının bulunduğunu ısrarla gösteriyordu. O gece Aylin'in son okumaları Elias'ın sezgileriyle birleşti. T şeklinde devasa taşların dibinde ekip yorgunluktan bitap düşmüşken yer altında betonlaşmış bir tabakaya ulaştılar. Birkaç saatlik hummalı çalışmanın ardından 12.000 yıllık kayanın içinde kusursuzca oyulmuş dairesel bir hat belirdi. Bu bir kapıydı. Ortasındaysa hiçbir Hitit, Sümer ya da Mısır medeniyetine ait olmayan, dünyadan eski hissi veren yabancı sembollerle mühürlenmiş bir kilit taşı duruyordu.
Semboller yüzlerce nesil boyunca korunmuş bir uyarıya, bir sırra işaret ediyordu. Bilimin eşiği, bilinmeyenin kapısıyla buluşmuştu. Elias ve Aylin, insanlık tarihinde yeni bir sayfa açmak üzere olduklarını seziyorlardı. Ama bu sayfanın yazılmaya başlanmasından binlerce yıl önce mühürlenmiş bir kabusun girişi olduğundan habersizdiler. Kapı orada, yeryüzünün rahminin içinde, tarihin kalbinde duruyordu. Dairesel hatları 12.000 yıllık kayanın düzensiz dokusundan fışkırmış kusursuz bir geometriydi. İnsan elinin değil, belki de başka bir amacın eseriydi. Kapının merkezindeki kilit taşı bilinmeyen sembollerle mühürlenmişti. Bu semboller ne çivi yazısına ne de hiyeroglife benziyordu. Daha çok yıldız haritalarındaki takım yıldızların yanlış hizalanmış izdüşümleri gibiydi. Bakıldığında zihinde hafif bir baş dönmesi yaratıyor, beynin anlamlandırma yetisini sekteye uğratıyordu. Doktor Elias Vural diz çökmüş, parmak uçlarıyla mühürlenmiş taşa dokunuyordu. Soğuktu ama sadece taşın soğukluğu değil, kozmik bir boşluğun dehşeti de vardı bu dokunuşta. Taşın yüzeyindeki semboller sanki binlerce yıldır nefes alıyormuş gibi Elias'ın elinin altında hafifçe titreşiyordu. Elias hayatı boyunca bu an için yaşamıştı, bilimin ötesindeki gerçeğe ulaşmak için. Ama şimdi o gerçeğin dehşeti, bilimsel merakın önüne bir duvar gibi dikiliyordu. Bu kapı bir define sandığı değil, bir uyarı levhasıydı. Aylin Demir arkada GPR okumalarına bakarken verilerin çılgınlaştığını fark etti. Anomali artık sadece yoğunluk göstermiyordu. Çevresinde elektromanyetik bir alan oluşuyordu. Yer altında titreşen bir enerji vardı ve bu enerji modern cihazları bozacak kadar güçlüydü. Aylin teknolojiye olan inancının sarsıldığını hissetti. Bu sadece bir yapı değil, bir reaktördü belki de. Kadim bir güç kaynağı. "Elias, dur," diye fısıldadı. Sesi rüzgarda kayboluyordu. "Cihazlar çıldırıyor. Bu kapının arkasındaki şey jeomanyetik alanı değiştiriyor. Bu doğal değil." Ancak Elias Aylin'i duymuyordu. Dikili taşlara baktı. Yılan, akrep ve yabani hayvan oymaları artık sadece sanat eseri değildi. Mühürlü bir hapishanenin nöbetçileri gibiydiler. Elias, T şeklindeki taşların kapının açılması için bir nevi anahtar veya koordinat sistemi olduğunu anladı. Semboller ve taşların hizalanışı bir kilitleme mekanizmasıydı. Mühür, taşların yerleştirilme açısıyla ilgiliydi. Elias'ın aklında bir fikir şimşek gibi çaktı. Kazı alanının en kenarındaki, diğerlerine göre daha küçük olan bir dikili taşa doğru koştu. Üzerindeki akrep figürü sırtında birbirine bağlı altı nokta taşıyordu. Elias küreğiyle taşın tabanındaki gevşek toprağı kazmaya başladı. Taşın açısını milimetrik olarak değiştirmeyi umuyordu. Toprak kazıldıkça kayanın altından derin bir uğultu yükseldi. Sanki dünya uykusundan rahatsız edilmiş gibi inliyordu. Dikili taşlar, çevredeki diğer T şeklindeki yapılar uğultuya bir rezonans odası gibi karşılık vermeye başladı.
Taşın oymalarındaki hayvan figürleri sanki birazdan canlanacakmış gibi belirginleşti. Son bir gayretle Elias taşı itti. Bir gıcırtı ve ardından gelen tok bir güm sesiyle dikili taş yerinden birkaç santim kaydı. O an tüm Göbeklitepe titredi. Yer sarsıntısı değildi. Daha çok havanın ve taşın kendisinin titreşimiydi. Merkeze, kapıya doğru döndüler. Kilit taşındaki yabancı semboller şimdi göz kamaştırıcı, soğuk, mavi bir ışıkla parlıyordu. Işık kapının dairesel hattını takip ederek bir enerji devresi oluşturdu. Mühür kırılmıştı. Kapının yavaş ve derin bir nefes alma sesine benzeyen bir gürültüyle açılmaya başlaması bir felaketin başlangıcıydı. Taş ağır ağır içeri doğru çekiliyor, binlerce yıllık kilidini açıyordu. Aradan sızan karanlık bilinen hiçbir gölgeye benzemiyordu. Bu karanlık ışığı emmekle kalmıyor, etraftaki sesleri ve sıcaklığı da yutuyordu. Kapının aralığından sızan şey, boşluğun, nihai hiçliğin kendisiydi. Aylin dehşet içinde geri çekildi. Toprak, kararmış kapının önünde buz tutmuş gibiydi. Hava metalik bir kokuyla doldu. Sanki yanmış ozon veya uzak bir yıldızın tozu gibiydi. Kapı bir mezar ağzı gibi tamamen açıldığında içeriden hiçbir şey fırlamadı. Sadece bir etki yayıldı. Sessizlik, mutlak bir sessizlik. Sonra o boşluğun derinliklerinden kulakla algılanamayan ama ruhun ta içinde yankılanan bir fısıltı yayıldı. Fısıltı tüm kadim tapınağı doldurdu. Elias ve Aylin'in zihinlerine binlerce dilde aynı anda konuşuyormuş gibi sızdı. Bu bir isim değildi, bir kavramdı. Boyutlar arası avcı. Fısıltı, kadim sakinlerin bu varlığa taptığını, ona kurbanlar sunduğunu ve en nihayetinde onu buraya, dünyanın en derin noktasına hapsetmek zorunda kaldığını anlattı. O, boyutlar arasında süzülen, yıldız toplayan, medeniyetleri avlayan kozmik bir güçtü. Aylin nefesi kesilerek geriye düştü. Gözleri kapının içinden süzülen, ışığı bükerek şekillenen şeye takıldı. Belirgin bir formu yoktu. Bir girdap, koyu bir duman veya bir uzay zaman kırılması gibiydi. Ancak hareket ediyordu. Yeryüzüne, Göbeklitepe'nin kutsal çukuruna doğru yayılarak yükseliyordu. Boyutlar arası avcı serbest kalmıştı. 12.000 yıl önce mühürlenen güç, tarihin sıfır noktasından, yeryüzünün en eski tapınağından modern dünyanın üzerine doğru tırmanıyordu. Elias, dehşetle karışık bir hayranlıkla donup kaldı. Bilimsel merakının bedelini, insanlığın sonu olabilecek bir kozmik serbestlikle ödüyordu. Semboller yanılmıştı. Bu bir kilit değil, bir tetikti ve tetik çekilmişti. Varlık yükselirken Göbeklitepe'nin T şeklindeki tüm dikili taşları kapının açıldığı ana yönelmişçesine hafifçe eğildi. Onlar şimdi bir uyarı değil, varlığın yeryüzüne ayak basışını selamlayan birer kadim kul gibi duruyorlardı. Av başlamak üzereydi.
Boyutlar arası avcı, Göbeklitepe'nin kalbinden yayılan o formsuz karanlık, beklenen kozmik yıkımı başlatmadı. Aksine bir gözlemci gibi davrandı. Elias ve Aylin'in dehşet dolu bakışları altında varlık öncelikle en büyük T şeklindeki dikili taşın yanına süzüldü. Ne bir saldırı, ne bir güç gösterisi. Sadece bir dokunuş. Varlığın gölgesi taşa değdiğinde taşın yüzeyindeki binlerce yıllık oymalar, özellikle akrep ve yılan figürleri anlık, soğuk, cam mavisi bir ışıkla parladı. Bu parıltı taşların sadece tapınak değil, aynı zamanda birer bilgi depolayıcı olduğunu gösteriyordu. Varlık ağır ve eliptik bir hareketle tüm anıtsal dikili taşların etrafında dönmeye başladı. Her bir taşa dokunuşu bir ritüelin tamamlanışı gibiydi. Elias bu eylemin anlamını dehşetle kavradı. Avcı 12.000 yıl önce buraya mühürlenirken Göbeklitepe'nin kadim sakinleri bu taşları birer uyarı sistemi olarak değil, varlığın bilgeliğini geleceğe aktaracak bir kayıt sistemi olarak kullanmışlardı. Varlık şimdi o kaydı yeniden etkinleştiriyordu. Sanki insanlığa uyandığında evrenin yasalarını hatırlatmak istercesine. Son dokunuşun ardından varlık Göbeklitepe'nin merkezine, açılan kapıya doğru geri döndü. Kapatmak için acele etmiyordu. Sanki bir görevi tamamlamışçasına tatmin olmuştu. Ardından fısıltı yeniden yükseldi. Bu kez bir tehdit değil, anlaşılmaz bir sorgulama tonu taşıyordu. Varlığın sesi Elias'ın zihnine bir soru olarak düştü, tüm bilimsel kesinliklerini yerle bir ederek. Denge bozulduğunda mı uyanmalıyız, yoksa siz mi bozdunuz? Ve sonra avcı tıpkı sızdığı gibi dairesel kapıdan içeri süzülmeye başladı. Hiçbir gürültü, hiçbir çığlık yoktu. Kapı arkasından soğuk bir rüzgar bırakarak sessizce kapandı. Birkaç saniye içinde kilit taşı yeniden yerine oturmuştu. Mühür tekrar devreye girmişti ama semboller şimdi farklı bir dizilimdeydi. Artık eski uyarıyı değil, bir dizi karmaşık matematiksel koordinat veya zaman döngüsü hesaplamasını gösteriyorlardı. Elias ve Aylin mühürlenmiş kapının önünde kazı alanının tozunda oturuyorlardı. Biliyorlardı. Oyun bitmemişti. Avcı gitmemişti. Sadece bekleme moduna geçmiş ve en önemlisi dünyaya bir mesaj bırakmıştı. Göbeklitepe artık sadece bir tapınak veya kazı alanı değildi. O, kozmik bir kütüphaneydi. Varlık insanlığa sadece varlığını göstermemiş, aynı zamanda bir ders vermişti. Belki de burası avlanma alanı değil, avcının belirli döngülerde dengeyi kontrol etmek için kullandığı bir gözetleme noktasıydı. Tarihin sıfır noktası şimdi geleceğin anahtarıydı ve o anahtarın kilidini bir kez daha açma kararı tekrar Elias ve Aylin'in yorgun, titrek ellerindeydi. Bilimsel merak yerini korkunç bir sorumluluğa bırakmıştı.